Sizce parayla mutluluk olur mu? Aslında para insanların istediği pek çok şeyi elde etmesine yardımcı bir araçtır. Parası olanlar çok arzu ettiği şeyi alırlar. Ondan sonra daha güzelini, daha büyüğünü, daha pahalısını arzu ederler. Onu da alırlar. Sonra artık bir alışkanlık haline gelir. Daha da iyisini isterler. İnsanlar doyumsuzdur. Bir şeyi elde ettikleri zaman sevinç duyarlar. Daha sonra bunu hemen unuturlar ve yine o sıkıntıları, yine başka bir şeylerin peşinde koşturmalar, başka istekler başlar. Bakın, hepimizin yüreğinde boş bir oda var. O oda dolmadıkça biz mutlu olamayız. Biz insanların o odayı doldurma şekli belki materyallerdir, belki eşyalardır, arzu ettiğimiz şeylerdir. Bunların peşinde koşup o odayı doldurmaya çalışırız. Doldurduğumuzda belki anlık mutluluk duyarız. Ama o odada kalıcı mutluluk olsun istiyorsanız, kalıcı çözüm olsun istiyorsanız o odanın kapısını Rab'be açın. Eğer Rab yüreğinize dolarsa ve o odayı doldurursa işte o zaman mutlu olursunuz. O zaman varlıkta da mutlu olursunuz, yoklukta da mutlu olursunuz. Sevinçte de mutlu olursunuz, sıkıntıda da mutlu olursunuz. Sıkıntıdan geçtiğiniz zaman bilirsiniz ki yalnız değilsiniz. Elinizden tutan, bu kainatı yaratan var. Rab var ve o sizinle. Yüreğinizin kapısını Rab'be açın. Bırakın odanızı o doldursun.